Cem nerede kaldı bunlar ya? Sanki baloya gidiyoruz ha. Bilmem ya ama benim kanım çok kısındı. Evet aslında şu keçi yine doğmasa iyi kız ha. Ha? Zeynep diyorum şu keçi yine doğmasa iyi kız aslında. Ondan değil oğlum. Belgin Hanım'dan bahsediyorum ben. Ha, ben de burada oturmuş boş boş konuşuyorum. Çok hoş bir kadın değil mi şef? Hoş. Çok hoş bir kadın. Bir de gençliğinde görecektiniz siz. Yeni bir filmi geldi mi bütün mahalle doluşurduk yazlık sinemaları. Herkes eline bir kilo ay çekirdeği alırdı. Begna Hanım göründüğünde sinemanın yanındaki apartmanlardan balkonlara çıkarlardı alkışlarla. Kıskanırdım o apartmandaki veri. Sinemadan dudaklarımız tuzdan şişmiş bir şekilde... Terbiyesizler! Bundan sonra ben bir şey anlatırken Hazrol'da dinleyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Baş üstüne şef! Otur! Bayanlar baylar, şimdi karşınızda yeni başkomiser muavinimiz Zeynep Hanım. Gel. Gel. Gelsene. <laughs> Vay be. Nasıl olmuşum? Çok güzel olmuşsun. Yani yakışmış yani. Polise falan benzemişsin. Silahı verecek mi? Vereceğim, vereceğim. Dedenin silahını vereceğim. Hadi bir an evvel kalkalım arkadaşlar. Belgin abla nerede? Buradayım. <gülüyor> <gülüyor> Belgin abla? Belgin hanım. Bir tane daha üniforma vardı. Buraya gelirken Zeynep'le beni takip etmiş olabilir adamlar diye düşündüm. Bu durumda benim de kıyafet değiştirmem gerekiyordu. İyi düşünmemiş mi? Ama abla. Memur kes. Harika olmuşsunuz Belgin Hanım. <laughs> Onurlandırdınız bizi. <laughs> Teşekkür ederim. Bunu da taktım mı artık beni kimse tanımaz. Ya şapkayı takmasan tanımayacaklardı. Bir de selam ver onu görsünler. <laughs> öyle olmaz selam öyle olmaz gel. Bir de elini şöyle tut şöyle. Hayır hayır acele edin oyalanmayın. Evet tamam, Cem gidelim. ekip arabasını alın. Seni ciple böyle açık hedef gibi gidemezsiniz. Sağ ol şef. Baba ben eve kaçıyorum. Bir ara sana uğrarım. Şu gazeteci kızın gösterdiği resimler tartışırız. Hangi gazetecinin? Sonra anlatırım ben sana. Ben bir takım olduğumuzu zannediyordum. Öf. Peki sen de gel uğra akşam beraber konuşuruz. Bana bak burada şef benim. Her şeyi bileceğim. Ne gazetecisiymiş bu ha? Tamam şef akşam sen de gel. Senle de konuşuruz. Hep beraber oturup tartışırız meseleyi dakika, tamam mı? Bir dakika çocuklar bir dakika. Dün bir sürü yemek yaptık Zeynep'le beraber. İkimiz de çok az yedik. Hepiniz bana gelin. Memon'un üst katında oturuyorum He. biliyorsunuz. He. Önce yemek yeriz sonra siz çalışırsınız. Ya bu kadar adam olur mu Belgin abla? Neden olmasın? Hem ben de artık sizden biriyim. Bakın <laughs> üniformam bile var. Komiserim siz de gelin Belgin ablaya. A ama olur mu? Ben berek <laughs> yaptım gelin gelin. Ne olur ya? Zeynep! Bu saat mi Zeynep? Madem ısrar ediyorsunuz <laughs> geliyorum. Ha? ha? Hadi yürü Zeynep. Ah. <laughs> ne yapıyorsun Yaşasın. Kıyabını? Buyurun şef. Buyurun. <gülüyor> <gülüyor> Sümüklü bir yeğeni halledemedin. Niye takıyorsun bu kadar Kafaya anlamıyorum. Hala malın büyük bölümü sende. Bizde yani. Bugünden sonra bütün alem önümüzde diz çökecek. Kürşat. Kürşat. Git aynada kendine bir bak. Bak bakalım yüzünü görebilecek misin? Daha şehirde yürümeyi bile öğrenemeyen bir köylü çocuğunu halledemedin. Dünyayı dize getirecekmiş. Ha? Sen demedin mi önce ihtiyar halledelim diye? Al bak, senin ihtiyar giderken nasıl bir kazık attı sana. Sana öyle geliyor. Bana kimse kazık atamaz. Ben kendimi kurtarırım. Sen dua et de Erkan Ağa sana iş versin. Erkan Ağa öyle mi? Erkan Ağa öyle mi? Bakıyorum sen de satmaya başladın beni yavaş yavaş. Unutma, ben dibe gidersem seni de çekerim yanıma. Beni tehdit mi ediyorsun? Sence? Abi. Ne var lan? Gülsüm Hanım'la özel görüşüyoruz. Bizi rahatsız etmeyin demedim mi? Abi bu çok önemli. Şimdi hiç sırası değil Yusuf. Sonra gel. <laughs> Abi bunu duyunca tam sırası olduğunu anlayacaksın. Belgin Hanım siz de sıkıştınız orada. İsterseniz koltuğumu biraz öne alayım. Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim burada. Ee, öne gelin isterseniz. Burası daha geniş. Yo yo lütfen rahatsız olmayın ee... efendim. Ben gayet iyiyim. Benim bacağım çok sıkıştı burada Memoli ha. İyi. Bacaklarını kaldır bağdaş kur o zaman. Memoli çeksene koltuğunu biraz öne oğlum. Şef bu alet benim cip gibi değil ki. Bir doksan adamım. Nasıl öne alayım? Garfield gibi cama yapışacağım. Üf, böyle daha iyi. Başkomiserim. Şimdi bu yıldız var ya bu yıldız. Bu ne anlama geliyor? Çavuş mu oluyorum ben? Komiser oldun kızım, komiser. Başak gibi komiser. Esrahtan. Ana, komiser Zeynep. Memoli Bey merhabalar. Memnun oldum, ben komiser Zeynep. Belgin Hanım, akşam akşam sizi de böyle... ...zahmete sokuyoruz yani. Evet Belgin Abla ya, doğru. Bir zahmet vereceğiz şimdi sana. Yok canım, rahat rahat oturur konuşuruz hep beraber. Ne olacak, siz de biraz stres atarsanız ...birkaç saat de olsa. Hem unutmayın ki siz bütün hayatınızı bizim için tehlikeye atıyorsunuz. Ay dikkat etsene. Ne bağırıyorsun ya. be? D Öf. Dikkat bir sende. Hay Allah'ım ya. Ne oldu ki? Kediye eziyordun görmedin mi? Ya Allah ben sana nasıl bir güneş demiş olabilirim acaba ya? Ha. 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 Hmm. Ama kadının kadını ıslatıyordu. Evet. Otur arkada. Yatsana arkada. <laughs> Sus. Bizim çocuklar nerede onları arıyoruz. Arka tarafta. Oturun oturun. Kebabınızı bitirin. Hayat sizin için hep kebap zaten öyle değil mi? Abi kokmuştur. Buyur sen de. Evet koktu. Ama kebap değil. Bunlar. Abi ne bu? Bu size ne olabilir? Ha? Ne bileyim abi zarf işte. Zarf da bir de içinde her şey olabilir değil mi? Mesela sevgilinden gelen bir mektup. Yusuf'un sünnet fotoğrafları. <gülüyor> <gülüyor> ya da senin bir türlü alamadığın ilkokul diploman. Hadi siz de düşünün bir şeyler ya. Hadi. Hadi siz de tahmin edin. Yarınki haltlıya tiyo olabilir abi. Bravo. iyi gidiyorsunuz. Çıplak kadın resimleri de olabilir. Ne? Çıplak, ...çıplak kadın <laughs> resimleri olabilir mi? <laughs> Bak gittikçe yaklaşıyorsunuz aferin. Abi hadi söyle çatlatma bizi ya. Ne oldu? Bu kadar mı aklınıza gelen? Sabaha kadar sayarız değil mi istesek? Her şey olabilir. Ama bir tek şey olamaz. Tek bir şey olamaz değil mi? Gülsüm Hanım'la benim gizlice çekilmiş fotoğraflarım... ...imkansız değil mi? İmkansız abi... İmkansız değil mi? İmkansız abi. Neden imkansız? İmkansız ha? Çünkü siz bütün gün otelin evet, kapısında abi. nöbet tuttunuz değil mi ha? Kuş uçurtmadınız değil mi? Ama abi nasıl olur? İmkansız. Bir kuş uçu vermiş Teresa. Sizin o güzel gözlerinizden kaçı vermiş. Abi saçmalama. Bu imkansız. Kesin fotomontajdır bu. Evet abi fotomontaj. Bak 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 senin Foto kafanı kesmişler. Sen orada var. Fotomontaj mı? Fotomontaj değil mi? Fotomontaj. Foto montaj Senini değil mi? Abi, pişman abi. Aman abi, abi ne olursun abi, abi izin ver. Herkes bir resimleri kartpostal gibi yapma. elinde abi. dolaştırıyorsa ne yapacaksınız <laughs> o zaman ha? Herkesi mi doğduğuna pişman edeceksiniz o zaman? Aman abi acı bize. Acı bize bir yitlik yaptık işte. Acımak mı? Acımak mı? Bizim yetimhanede bir hademe var. Aradan 30 yıl geçti. Ne adını ne yüzünü hiç unutmadım. Hikmet. Şeytan Hikmet derdik biz ona. En ufak hatamızda vururduk... kıçımıza sopayı. Gözümüzün yaşına bakmazdı. Bağırırdık. Yapma ne olur Hikmet amca. Ne olur bir daha yapmayacağız Hikmet amca diye. O vurdukça biz bağırırdık. Biz bağırdıkça o daha fazla vururdu. Şöyle derdi. Bir daha yapmayın diye. Acımıyorum size. Abi yalvarırım abi vurma bizi. Yapma abi vurma bizi abi. Abi affet bizi abi. Vurma Kıyma bizi, bizi abi. abi. Merak etme. Vurmayacağım sizi. Vurmayacağım değil mi abi? Sağ ol abi. Ben vurmayacağım. <laughs> Çünkü susturucumu arabada unuttum. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.